Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne TOPCU kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ormanların sevimli hayvanı neye Defne? Koala boyayacağız arkadaşlar.
Evet.
Şöyle çok güzel mi güzel, çok tatlı mı tatlı bir koalamız var. Aynı koaladan benim önümde de var arkadaşlar.
Evet.
Bakalım bakalım bu koalalar resmimizin sonunda nasıl karakterlere dönüşecekler?
Anne, koala hangi renk olurdu?
Ha?
Koala hangi renk olurdu?
Kahverengi olur, gri olur bence. Sarı olabilir, yeşil olabilir.
Anne, bir açıp bakabilir miyim? Bir şans.
Koalalar bence kahverengi olur. Ama gri de olur bence. Ya da çizgi film karakteri olarak mor da olabilir, pembe de olabilir.
Ben gri hayal ediyorum.
Değil mi?
Evet.
Sen çizgi film karakteri olarak mı boyayacaksın yoksa?
Ben gri gönlümden geçen.
Ya ben de böyle vizon rengi istiyorum.
Vizyon derken
Böyle kahverengi ile gri arası. Şöyle sen bak, ben de patrondan resmimizi alayım. Arkadaşlar patron dışarıda, Jacob papağanımız.
arkadaşlara koalayı göstereyim mi anne?
Göster anneciğim.
Şöyle.
Neden yaramazlık yapıyorsun?
Şöyle bir hayvan arkadaşlar. Göstereyim.
Evet.
Ben gri yapacağım.
Evet. Ben de kahverengi yapacağım arkadaşlar. Ya da bilmiyorum, belki çizgi film karakteri de yapabilirim. Tamam, baktıysan yeter.
Ama anne.
Ne? Evet.
Dursun öyle. Ama dur, incelemedim. İnceleyeyim o zaman. Bekle.
O zaman ikimiz de aynı yapalım. Bakalım kimin resmi daha gerçekçi olacak.
Anne.
Ben çünkü pastel boyayla yapacağım.
Tamam, ben kuru boyayla yapacağım.
Tamam. Bakalım hangimizinki daha gerçekçi olacak.
Dursun böyle.
Hangi renk yapıyoruz?
Bilmem. Anne, kahverengi bir görseli yok ki.
İşte kahverengi değil mi bu?
Bulamadım. Tamam, böyle dursun o zaman. Sen buna bak, ben de buna bakayım.
Evet, ben pastel boyayla ve kahverengi yapmaya karar verdim arkadaşlar.
Tamam, benim aklımda çok güzel bir şey var yalnız.
Hadi.
Dur bir dakika, bekleyin. Terliyim. Şöyle bir oturma pozisyonumuzu önce bir ayarlamamız gerekiyor. Dur.
Evet.
Bir rahat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ay, bir yerlere girdim, bir yerlere elsa açtım.
Şimdi senin şeyin boyun biraz yüksek kaldı.
Şöyle. Koala resmini annem kapattı mı? Kapatacak mı?
Hı?
Koala resmini kapatacak mı?
Bilmiyorum. Kapatmalı mıyım?
Anne, şunu verir misin? Şunu.
Bunu mu?
Aha, var.
Şöyle açalım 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 açalım. Allah.
Şöyle sana çevirelim bir kamerayı.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet, ben başladım bile arkadaşlar. Benim koalam kahverengi çok güzel bir koala. Tüyleri böyle pofuduk pofuduk olacak.
Anne kulaklarının içine bakacağım ama.
Öyle düşündüm. Tam kulakların içinde de koyu gri yapabilirsin ya da açık gri de yapabilirsin.
Tamam. Ben o gri yapmayacağım kulağını.
Ne yapacağım?
Söylemem, niye söyleyeyim?
Tamam, sen yap.
Şöyle.
Arkadaşlarla da konuş. Ben bir şey alıp geleceğim, tamam mı? Boya.
Şöyle koalanın gri yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Kuru boyayla mı boyasaydım hiç bilmiyorum. Kulakların içine böyle pembemsi bir tane kırmızı yapayım. Yanaklarını da pembemsi bir kırmızı yapayım. Burnunu kahverengi yapacağım bence. Şöyle arkadaşlar bir tane burnu var. Kulağı dedim yanlışlıkla sanırım. Çok büyük bir burnu var. Bakın. Onunla renk yapacağımı hiç bilmiyorum. Gözleri kapalı bir tane koalamız. Kafasında kalpler var. Tekrar şöyle göstereyim. Şöyle kafasında kalpler falan var. Ağaca sarılıyor. Elini de şöyle yapmış. Ne tutuyor hiç anlamadım. Böyle bir şey demem. Patron da ötüyor. Babacık diyor. Şöyle hızlıca boyayalım. Bu sefer ilk önce bence ben bitireceğim. Çok şaşırtıcı bir şekilde bence. Şöyle. Arkadaşlar çok tatlı ama. Uyuyor mu bu koala? Aa, bu koalamız uyuyor arkadaşlar. Bu koalamız uyuyan bir koala. Böyle uyumuş. Anne bu koalamız uyuyan bir koala.
Evet, uyuyor. Şey yapıyor, horluyor, görmüyor musun?
Yeni fark ettim. Hayır anne o kalpler.
Kalpler işte. Hem uyuyor hem de kalpli.
Şöyle.
Arkadaşlarla da sohbet ediyorsun değil mi?
Evet. Şöyle arkadaşlar. Yüzünün yarısını bitirdim gibi. Bence bu da şimdi bu yarışmada en önce konuşamadım. En önce ben boyayacağım. Bitireceğim bence. Şöyle. Yüzümüzün çeyreği kaldı.
Bu aynı zamanda kedimize de benziyor. Gri. Şöyle boyayalım. Çok az kaldı yüzüm.
Evet.
Şöyle. Anne sen koala nasıl bir koala yapacaksın?
Ben kahverengiyle bir koala yapacağım. Pofuduk pofuduk da tüyleri var.
Ya.
Evet.
O zaman ikimizin de koalası çok tatlış olacak. Ben koalamın adını Paspas koyacağım.
Evet.
Sen ne koyacaksın?
Bilmiyorum ki.
Gidişe bağlı <laughs> diyorsun. Şöyle hadi. Şöyle. Yüzüm bitiyor. Bitiyor, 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 bitiyor. Kafasını arkadaşlar 2 saatte boyayabildim. Çok büyük bir kafamız var bu resimde. Aa anne. Benim resmim buradan açık bir şey mi görünüyor? Buradan biraz daha belli oluyor sanırım. Biraz daha çok, çok yakınlaştırdım. Şöyle. Kafasını bitirmek üzereyim diye düşünüyorum. Allah. Aa, kalemin ters yeriyle boyuyormuşum. Şöyle. Kulaklarına da içine dediğim gibi pembe yapacağım. Kulaklarının içine. Ay, çok detaylı bir resim bence. Çok tatlı insan çok detaylı yapısı çok güzel boyayası geliyor. Şöyle. Arkadaşlar bu arada size kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle de böyle. Kaç kere şöyle de böyle dedim. Şöyle de. <laughs> Annem odaklandı.
Evet.
Evet arkadaşlar. Çok güzel yapıyoruz. Defne şu anda moderatörümüz.
Evet.
Defne yönlendiriyor şu anda bizi.
Evet. Ben kafasını bitirdim sayılır. Anne ya, kameradan çok mu açık gözüküyor gri?
Hayır, çok güzel gözüküyor.
Tamam. Şimdi vücudunu griye boyayacağım arkadaşlar. Şöyle. Vücudunu da boyayalım. Çok gri bir koala oluyor. <laughs> Şöyle. Gözüme bir şey girdi. Ah, bir eli bitti. Diğerlerini de boyayalım. Şöyle. Çok tatlı ya. Arkadaşlar şu bam bu mu yoksa aslında avuç kökü mü? Bu ve bu. Hiç anlayamadım. Şöyle. Vücudunu da boyayalım. Tamam, boyadım. Vücudunu şöyle böyle boyadım. Çok mu açık gri gözüküyor hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şimdi pembeye boyayalım. Ay, çok tatlı oluyor bence. Koalam şöyle. Hemen. Çok küçük gözüküyor ama çok büyük bence. Şöyle. Göstereyim tekrardan. Bu videoda çok fazla gösterdim resmimi. Neden oldu hiçbir fikrim yok. Şöyle. Kulaklarım içi neredeyse bitti. Yanaklarını da aynı renk boyayayım. Şöyle. Patilerini de mi aynı renk boyasam? Patileri ne ki arkadaşlar koalanın ya? Patileri ne renk olur? Hiçbir fikrim yok şu anda. Ay, şurayı boyamayı unutmuşum. Hemen boyayalım. Grimizi alalım, grimizi. Şöyle.
Şöyle.
<laughs> Defne, sen bugün baya baya bir hızlı gidiyorsun, ilerliyorsun yalnız.
Evet.
Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ben de pastel boyayla pofuduk pofuduk yapıyorum. Benim resmim de neredeyse bitmek üzere arkadaşlar.
Bugün hep ben konuştum.
Evet, artık daha çok konuş.
Anne.
Evet.
Pandanın ayakları ne renk olur?
Bence patileri kırmızı olabilir.
Bu şu kulakların renginde yapayım değil mi?
Evet.
İç kulaklarını. Tamam.
Hı. Tamam, olur.
Şöyle. Anne şu ağaç kökü mü yoksa bambu mu?
Bence ağaç kökü.
Bambu gibi duruyordu. Anne koalalar bambu mu yer?
Hı.
Aa, o pandaydı. Ben bambu sandım ha. O yüzden bambu diyorum.
Evet. Hı.
Panda bambu yiyordu. Ben de koala zannettim.
<laughs>
Koala hatırladım. Ben diyorum bu bambu yemiyor mu? Neden ağaç tutuyor diyorum. Şöyle. Sadece patileri kaldı. Patilerini de boyadık. Bence çok tatlış oldu benim koalam. Şöyle. Şimdi de boyayalım. Hemen göstereceğim. Sadece burnum ve ağaçlar kaldı. Biraz taşlı patisi ama. Aa, bir de kalpler.
Ya çok güzel oldu Defne.
Anne kameradan açık gri gibi şey gibi Ay açık gri diyorum.
Evet gözüküyor. Evet gözüküyor bence.
Grisi gözüküyor mu?
Evet gözüküyor.
Şimdi şöyle. Burnunuz anne sence burnunu hangi renk boyayayım?
Hangi renk?
Bilmiyorum. Pembe mi kahverengi mi?
Pembe boyarsan çok komik olmaz mı?
Ne rengi boyayayım o zaman?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Boyayabilirsin pembeye de.
Bir dakika bir şey yapacağım. İnşallah güzel olur ama yapacağım şey. Siyaha boyamayacağım komple.
Hmm, tamam.
Sakin ol, siyaha boyamayacağım komple.
O zaman sorun yok.
Şimdi şöyle bir çizgi.
Hı hı.
Şöyle. Şurayı kalınlaştıran bir çizgi.
Bunu tatlı yapmak istiyorum, anladın mı? Çok tatlı bir resim ya. İnsan da tatlış boyamak istiyor.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Evet. O yüzden detay yapacağım biraz burnunda. Şöyle. Ay olmadı. Hayır. Olmadı burnu.
Ne o?
Şu son iki çizgiyi koymasaydım çok tatlış olacaktı.
Hayır, bence güzelmiş. Kötü değil.
Şimdi burnunun şu kısmı tamam mı? Bak buradaki değil. Onda bu kısmı
Hı.
çok böyle bir çizgi. Şuraya da şöyle bir çizgi. Oraya da şöyle bir çizgi. Şöyle bir çizgi. Şöyle. Tamam, aa, istediğim gibi oldu biraz.
Süper.
Bak ve siyah çizgiler istediğim, ay pembe çizgiler istediğim gibi çektim.
Süper. Bence süper olmuş.
Şimdi de ne yapayım? Şimdi birazcık kahverengilik ekleyeyim, tamam mı?
Evet, tamam.
Şöyle. Böyle. Çok çok ince detaylar yapıyorum şu an.
Hı hı. Arkadaşlar koalamız o kadar sevimli ve o kadar güzel ki.
Ah. Başarılı gidiyor operasyonumuz.
Evet, çok güzel oluyor.
Şu an bunu nasıl yapıp doldurabilirim? Ne renkle doldurabilirim diye bakıyorum. Anne sence buna ne renk yakışır?
Ona her renk yakışır benim koalamın yanında. <laughs> Benim koalam neden böyle çirkin oldu değil mi?
Çok renkli, çok siyah, çok siyah kullanmışsın. Detaya bakmadım.
Onları ben gri yapacaktım. Sonra olmadılar. Ya çok üzgünüm. Şöyle toparlayabilir miyim acaba?
Daha güzel oldum. Şimdi anne çok kararsın. Olmazsa griye çeviririm. Yapacak bir şey yok.
Sen mi?
Evet ben.
Sen her şeyi çevirebilirsin. <laughs> Seninki kurtarır.
Toz pembe. Kameradan beyaz gibi gözükür mü hiç bilmiyorum.
Artık kurtaracak pek bir tarafı kalmadı benim koalamın arkadaşlar. Olsun, çirkin koalalar da tatlıdır bence.
Evet.
Bence öyle yani.
Bakayım.
Çok güzel oldu. Ben pastel boyayla devam etmeyeceğim. Bana kurşun kalem verir misin?
Ben de şu kalemle boyamıyorum ki.
Ya şu griyi neyle boyadım? Ben de o griden istiyorum.
Bununla boyadım.
Ha tamam o zaman. Keşke bununla boyasaydım.
Anne o ağaç kökü. Neden griye boyadın?
İşte gri olsun diye.
Tamam, ben de kahverengi boyayacağım.
Ha sen boyamadın mı onu daha?
Boyamadım.
Benim koalam kahverengi olduğu için bu da kahverengi olursa çok çirkin olurlar diye düşündüm.
Ben ama kahverengiye boyamayacağım.
Hadi bakalım.
Ay, kahverengiye boyamayacağım diyorum.
Niye boyamayacağım?
Ay, kahverengiye boyamayacağım diyorum.
Boy.
Kahverengiye boyayacağım.
Ha boyayacağım.
Şöyle. Anne o boşlukları doldur bence daha tatlış durur.
Umut var diyorsun.
Evet.
Ay çok tatlı oldu benim koalacığım.
Bence de tatlı oldu. Neden öyle diyorsun? Bu resmimizde de öyle olsun. Ne yapalım?
Ama benim koalam aynı zamanda pofidik bir koala oldu. Tüyleri böyle pofidik gibi düşünün.
Bence de.
Niye? Belki arkadaşlar benim resmimi daha çok beğenir.
Evet.
Ama sen gerçekten bütün resimlerini çok şey boyadın. Güzel yani.
Sen çirkin mi boyadın anne?
Evet, seninkinin renk uyumları falan benimkinden her zaman daha iyi oldu.
Teşekkür ederim.
Bence.
Teşekkür ederim.
Ben resmimi bitirdim arkadaşlar. Defne'ye yetişemeyeceğim diye biraz da acele ettim açıkçası. Ama...
Adımız. Anne koalanın adını kalplerine boyamamışsın.
Aa, kalpleri hiç görmedim ki.
Ben dedim ya kalp var, hatta sen kalp ve de uyuyor dedin ya anne.
Ha, ben o şunları yanaklarındakileri düşündüm hep.
Adımızı koalanın adı ne? Şuraya koalanın adını yaz.
Koalamın adı yok benim. İsmi Koala.
Olsun bence. Şuraya koalanın adını yaz, şuraya da kanalımızın adını yaz bence.
Tamam. O zaman arkadaşlar koalamızın adı ne olsun? Kunduz olsun.
Ben kedimizin ismini koyacağım. Benim ismim yani Paspas olacak.
Kunduz koyuyorum ben.
Tamam. Benimki daha bitmedi. Şöyle.
Dal kaldı. Dalını boyuyorum. Buna dal mı denir, ağaç kökü mü denir? Hiç bilmiyorum şu anda.
Arkadaşlar şunun tatlılığını ve ballılığını görmenizi istiyorum. Benim resmim bitti arkadaşlar. Koalamın adı Kunduz. Kunduz koalası.
Kırmızı koalası.
Evet. Senin koalanın adı ne koalası?
Ben paspasın ismini koymuyorum değil mi?
Ne koymak istiyorsan koy.
Uzaylı olsun.
Tamam. Hadi yaz o zaman.
Ama daha bitmedi benim resmim.
Tamam. Bitince koy.
Şöyle. Az kaldı. Bu resmimde yine bu artık şu keçili kalem çok fazla kullanmıyorum.
Tamam.
Değil mi?
Evet. Mesela bunu arkadaşlar Defne sadece şeyle boyadı. Şu boyayla değil mi? Mum boyayla boyadı ve gayet güzel oldu bence.
Evet.
Şeyden de daha etkili oldu bence. Yumuşak oldu çünkü tüyleri. Yumuşak gibi gözüküyor.
Bence de. Böyle de güzel oluyor.
Evet, ben de çok beğendim. Evet arkadaşlar, Defne de resminin son aşamasına doğru geliyor.
Şöyle.
Bir kalpleri kaldı herhalde.
Detaylarını yapıyorum. Bir şey yapacağım.
Kalpleri yaptın mı?
Yapmadım. Bir şeylerini bir şey yapacağım.
Tamam.
Bir şey yapacağım. Şöyle.
Defne'yi bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım bakalım Defne ne böyle hünerler sergileyecek.
Tamam. Tamam. <laughs> Ay da yanlışlıkla tamam dedim. Çok az kaldı. Son aşamasındayım.
Evet.
Son aşaması.
Asamam.
Hah. Anneme de yanlış söylettirdim. Bitiyor.
Evet arkadaşlar, bitiyor Defne'nin resmi.
Son dalında bir tane detay yapacağım. Tamam. Kalpleri kaldı ve adını falan yazmakta kaldı.
Evet.
Kalplerini pembe yapacağım. Şöyle. Boya çok güzelmiş ya. Hiç bitmedi.
Evet. Bayağıdır bir kullanıyoruz arkadaşlar.
Şimdi benimki de bitti, adımı yazacağım. Adımı da kurşun kalemle yazacağım.
Ay yanlışlıkla paspas yazdım.
Olsun, demek ki paspasın da ismi orada geçmesi gerekiyordu. Değil mi?
Neyse koalamızın adı arkadaşlar paspas olsun. Yapacağımız bir şey yok.
Evet.
Bu arada buraya da kanalımızın adını yazalım.
Evet. Evet arkadaşlar, unutmadan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.
Defne. Şöyle. Çok sessiz oldu burası.
Evet, senin de.
Vantilatör de açık. Vantilatörün sesi çıkıyor.
Evet arkadaşlar.
Evet. Şuraya da bir kalp koymak geldi aklıma.
Evet, hadi bakalım. Benimkini de koy yanına.
Şöyle.
İstiyorsan sen kendi resmini bir tanıt.
Tamam. Benim
Sen de gözük ama kamerada.
kalplerim pembe. Sonra koalamın kendisi gri. Kulaklarının içi pembe.
Pembe çok güzel oldu.
Burnu pembe. Toz pembe. Yanakları pembe. Benim koalam uyuyor.
Evet, benimki de uyuyor.
Şöyle dalları arkadaşlar dallara detay yaptım.
Hemen yanına arkadaşın da gelsin.
Anne fark ettin mi? Detayım ne sence?
Dallara yeşillik koymuşsun.
Hayır.
Ya?
Bak şuralara şey yaptım.
Çok güzel olmuş.
Şuraları şöyle belirttim.
Evet.
Böyle oldu kısacası benim resmim.
Evet.
Sen benim resmime 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
10 verdim. Benimkinin yanında seninki çok güzel oldu. O zaman arkadaşlara veda edelim.
Bakın. Anne sen neden resmini tanıtmadın?
Ben tanıttım sen şey yaparken.
Ha.
Çizim yaparken.
Arkadaşlar bu arada benim arkasında biraz çok az şey kullanmışım. Keçeli boya bakar mısın?
Evet arkadaşlar.
O zaman. Aa onu sen de yapmışsın anne. Ben onu.
Senden gördüm, şimdi yaptım. Hadi bakalım o zaman veda edelim Defne.
Kanalıma abone olup like atmayı, tintine basmayı, yorum yapmayı, isteklerinizi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Hoşçakalın.